Merhaba arkadaşlar. Bugün yedinci sınıf Fen Bilimleri kazanım testlerinden dördüncüsü olan mayoz bölünmeyi beraber çözelim. Birinci sorudan başlayalım. Birinci soru, yukarıda verilen olaylardan hangileri mayoz bölünmenin yalnız birinci aşamasında görülür diyor. Arkadaşlar şimdi mayoz bölünme birinci aşamasında interfaz evresi yani hazırlık aşaması var. Sonra profaz, metafaz, anafaz ve telofaz diye e, dört aşama daha geçiriyor. Sonra sitoplazma bölünmesi oluyor. Tamam mı arkadaşlar? İkinci aşaması da interfaz yani hazırlık e, bölümü yok. Tekrar mitoz gibi e, profaz, ana, e, metafaz, anafaz ve telofazı görebiliyoruz. Buna göre soruları çözelim. Mayoz bölünmenin yalnız birinci aşamasında görülür demiş. Homolog kromozomların arasında parça değişimi. Crossing over demek bu arkadaşlar. Gerçekleşir. Bu doğru. Profaz aşamasında. Mayoz bölünmenin birinci aşamasını sormuş. Kromozom sayısı yarıya iner. Doğru arkadaşlar. D N A kendini eşler. Bölünmeye başlamadan önce hazırlık evresinde D N A kendini eşliyor. dörtte arkadaşlar N kromozomun dört yeni hücre oluşur. Bu mayoz ikide arkadaşlar. dört yeni hücre oluşması. Cevabımız C. Bir hücrede gerçekleşen mayoz bölünme olayı aşağıdaki gibi modellenmiş diyor. Aşağıda verilen ifadelerden hangileri yanlıştır diyor. Şimdi arkadaşlar mayoz bölünme olduğu için iki n'le başlatalım. Şimdi kromozom sayısı iki n. Mayoz bir, burası mayoz bir. Şu kısımda mayoz iki. Tamam mı? Kromozom sayımız yarıya inmesi lazım. Mayoz olduğu için. Yarıya indi. Mayoz ikide ama e, mitoz gibi işliyor. Mitozun aşamaları gibi işlediği için kromozom sayımız n kalıyor. Şimdi A şıkkında K ve L'nin kromozom sayısı birbirinden farklıdır. Farklı mıymış? Evet farklı, doğru.
K sperm ana hücresi ise M sperm hücresidir. Evet arkadaşlar, sperm ana hücresi iki N kromozomludur. Eğer bu sperm ana hücresi ise bu sperm hücresidir, N kromozom. Bu yumurta olsaydı yumurta ana hücresi, M de yumurta hücresi olacaktı. Bu da doğru. M ve N'nin kromozom sayıları, M ve L'nin kromozom sayıları ikisi de N. K'nın kromozom sayısının yarısına eşittir. Evet, yarısına eşit, doğru. L ve M aynı genetik yapıya sahiptir diyor. Hayır arkadaşlar, farklı genetik yapılara sahip. Çünkü mayozda parça değişimi olacağı için e, farklı genetik yapıya sahip oluyorlar. L ve M. Cevabımız D. Diğer soruya gelelim. Üçüncü soru. Eşeyli üreyen bir canlı türünde mayoz bölünme sonucu kromozom sayısı yarıya inerek üreme hücreleri oluşur. Bu türün dişi ve erkek bireyleri arasında meydana gelebilecek döllenme olayı ise yavru hücreleri oluşturur demiş. Buna göre mayozda kromozom sayısının yarıya inmesi aşağıdakilerden hangisine neden olur demiş. A şıkkı tüm yavruların anne ve babaları ile eşit kromozom sayısına sahip olması. Evet arkadaşlar, sebebi bu. Nedeni ne? Şimdi anne babalarımızdan iken, annemizden iken babamızda değil mi? kırk altı kromozom. Bu babamız olsun. Bu da annemiz olsun. Bundan biz, babamızdan bize N kromozom geliyor yirmi üç. Annemizden de N kromozom geliyor mayoz sonucunda, tamam mı? Bunlar sonradan dölleniyor. iki N kromozom oluyor. Tamam mı arkadaşlar? Döllenme sonucunda iki N kromozom oluyor. Yani anne ve babalarımıza eşit kromozom sayısına sahip olması demiş. Cevabımız doğru. üç A. Aşağıda verilen hücrelerden hangisi mayoz bölünme geçirebilir demiş. Mayozu sormuş. Mayozu sorduğu zaman arkadaşlar, mayoz üreme ana hücreleriyle alakalı bir durum. Eğer mayoz bölünme geçirmesini istiyorsak kesinlikle şıklarda üreme ana hücresiyle ilgili bir kelime aramamız lazım.
A insanda karaciğer hücresi. Bu mitoz. Güvercindeki sperm hücresi. Arkadaşlar sperm ana hücresi deseydi olurdu ama sperm demiş, N kromozomlu mitoz olur. Elma ağacındaki yaprak hücresi. O da olmaz arkadaşlar. Kedideki yumurta ana hücresi. Kesinlikle cevabımız Denizli. Beşinci soru. Aşağıdaki olay bir hücrenin bölünmesi sırasında gerçekleşmiş diyor. Bu olaylarla ilgili ifadelerden hangisi doğrudur? Şimdi arkadaşlar homolog kromozom vermiş. Tamam mı? Bunlar homolog kromozom arasında dikkat ederseniz parça değişimleri olmuş. Şöyle şuralar parça değiştirmiş. O zaman soruya e, gelelim. Yalnız mayoz bölünmede görülür. Evet. Doğru. Çünkü mitozda böyle bir şey söz konusu değil. Homolog kromozomlar arasında parça değişimidir. Evet, bunlar ikisi homolog kromozomdur arkadaşlar. Doğru. Bir tür içinde kalıtsal çeşitliliğe neden olur. Evet, doğru arkadaşlar. Çünkü bunlar yer değiştirdiği zaman farklı bir genetik yapıya sahip birey oluşacak. Onun için çeşitlilik de artar. Onun cevabımız beş Denizli. Altıncı soru. Yukarıda verilen mayoz bölünmeye ait şema incelendiğinde hangi sonuca ulaşılamaz demiş. Şimdi mayoz bölünme geçiriyorsa üreme ana hücrelerinden bahsediyor demektir. Yani iki n'lik kromozom sayısına sahip. Tamam mı? A'dan başlayalım. dört yeni hücre oluşmuş. bir, iki, üç, dört. Doğru arkadaşlar. Şimdi kromozom sayısı yarıya inmiş. Kromozom sayısı mayozda yarıya iner mi arkadaşlar? Evet, bu da doğru. Burası iken ya ana hücresi. Sonra burada N'e iniyor. Şu kısımda. Bakın bölünmeye başlıyor. N'e iniyor. N'den sonra burası mayoz, şu kısım mayoz iki. Mayoz iki de e, mitoz gibi işleyeceği için kromozom sayısı N oluyor. Diyor. Hepsinde. Yeni hücrelerin hepsinin kromozom sayısı N.
Oluşan yavru hücreler yeniden mayoz geçirebilir. Hayır arkadaşlar, bir kez mayoz geçirebilir. Çünkü N olduğu için N bölü iki olamaz. Tamam mı? Ana hücre olması lazım. Cevabımız C. Yavru hücrelerin kalıtsal yapısı ana hücreden farklıdır. Evet, kalıtsal çeşitlilik oluyor. Mesela dikkat edin, şurada bakın mavilik var. Burada kırmızılık var. Yani parça değişimi olmuş. Bu da kalıtsal yapının farklı olduğunu gösterir arkadaşlar. Cevabımız C. Yedinci soru arkadaşlar. K hücresinde meydana gelen bir hücre bölünmesi aşağıdaki gibi modellenmiş diyor. Buna göre K hücresi ile ilgili hangileri doğrudur demiş. iki N'den N'e inmiş. Bu bir mayoz bölünmedir arkadaşlar. Şimdi biz burada mayoz testini çözüyoruz. Ee, siz mayoz olduğunu bilebilirsiniz ama sınavda mayozda, mitozda e, ayırt etmeyebilirsiniz. Buradan anlayın arkadaşlar. iki N'den N'e inerse o zaman mayoz diyebiliyoruz. Tamam mı? Şimdi K iki N mayoz bölünme. Ee, şurası mayoz bir. Şu kısımda mayoz iki. Tamam mı? Birincisi sperm hücresi olabilir demiş. K hücresi ile alakalı konuşma yapalım. K sperm hücresi olamaz arkadaşlar. Sperm ana hücresi olabilir. Anayı yazmadığı için bunu eliyoruz. Mayoz bölünme geçirmiştir. Evet, bu doğru. Kesinlikle bir hayvan hücresidir. Kesinlik diye bir şey yok arkadaşlar. Hayvan hücresi olup olmadığını bilemeyiz. Bu bir modelleme yani. Onun için buna da bir şey diyemiyoruz. Cevabımız Adana. Yalnız iki. Sekizinci soru. Mayoz bölünmede gerçekleşen olay, e, olaylardan hangisi mayozun birinci bölümünde görülürken ikinci bölümünde görülmez diyor. Şimdi arkadaşlar mayoz birde interfaz evresi dediğimiz bir hazırlık evresi var. Yani D N A'nın iki katına çıkması. Ama bunu biz mayoz ikide göremiyoruz. Tamam mı? Farkı bu. A şıkkında N kromozomlu hücrelerin oluşması.
Bu ikincinin özelliği ikide görülüyor, birde görülmüyor. Bu ikide görülüyor arkadaşlar. Bize demiş ki mayozun birinde görülmesini istiyor, ikide görülmesin diyor. Kalıtım madde miktarının iki katına çıkması. Kalıtım madde miktarı ne arkadaşlar? D N A'dan bahsediyor yani. İki katına çıkması. Cevabımız Bursa. Bulduk. Kromozomların hücrenin ortasına dizilmesi. Arkadaşlar bu metafaz evresi. Bu yanlış. Çekirdek bölünmesinin gerçekleşmesi. İkisinde de var arkadaşlar. Dokuzuncu soru. Dünya üzerinde yaşayan yaklaşık yedi buçuk milyar insandan hiçbiri birbirine tıpatıp benzemez. Bunun nedenlerinden biri üreme hücrelerini oluşturan mayoz bölünme sırasında homolog kromozomlar arasında gerçekleşen parça değişimidir. Böylece yavrudaki gen yapısı anne ve babasının gen yapısının yapılarından farklılık gösterir demiş. Verilen metindeki kromozomlar arası parça değişimi aşağıdaki durumlardan hangisine neden olmaktadır? Şimdi parça değişimi demek e, genlerin farklılığı demek değil mi? Bu da tür içindeki çeşitliliği gösterir arkadaşlar. O zaman cevabımız A. Diğer şıklarla alakalı bir durum söz konusu değil. Onuncu soru. Bölünmekte olan bir hücreye ait aşağıdaki evre çizilmiştir diyor. Bu hücre ile ilgili yorumlarından hangileri yapılabilir? Üreme hücresidir. Arkadaşlar üreme hücresi diyemeyiz. Bakın burada homolog kromozomlardan e, şematize edilmiş. O zaman buna biz ne diyoruz? Mayoz. Yani şu şunlar tek olsaydı, çift değil de tek olsaydı mitozu da şüphelenebilirdik. Ama şu anda hem parça değişimini göstermiş bize hem de iki tane kromatitten söz ettiği için şemada biz buna mayoz diyoruz. Tamam mı? Mayoz biri göstermiş. Üreme hücresidir demiş. Üreme hücresi değil, üreme ana hücresidir. Anayı yazması lazımdı arkadaşlar. Onun için bunu eliyoruz. Mayoz bölüme geçirmiştir. Evet doğru. Bu evrede homolog kromozomu birbirinden ayrılmaktadır. Doğru arkadaşlar. Neden? Bakın anafaz evresinde ayrılıyorlar. Homolog kromozomlar birbirinden ayrılıyor. Cevabımız C.
on birinci soru. Şeyli üreyen bir, e, üreyen bir canlının farklı hücrelerinde birer kez gerçekleşen K ve L hücre bölünmelerine ait bazı özellikler aşağıdaki tabloda verilmiş diyor. Üçgen ve kare yerine sırasıyla hangisi yazılmalıdır diyor. Şimdi K'ya bakalım arkadaşlar. Ana hücrenin kromozom sayısı iki N demiş. Yavru hücrenin kromozom sayısına da iki N demiş. O zaman bu eşit sabit kaldığı için buna ne denir? Mitoz. Mitoz geçirmiş arkadaşlar. K demek ki mitoz geçirmiş. Ana hücresi birken mitoz geçiren, geçirdikten sonra iki tane hücre oluşacak biz. Tamam mı? Şimdi L'ye bakalım. L ana hücresi iki N'miş. Yavru hücresini soruyor. birden dörde yükselmiş yavru hücresi. O zaman bu da mayoz geçirecek arkadaşlar. Mayoz geçirmiş. O zaman kromozom sayısını yarıya indirmemiz lazım değil mi? N diyecek. Diyelim o zaman. Cevabımız önce üçgeni sormuş. Üçgen iki, diğeri de N. Bursa. on ikinci soru son soru. Mayoz sonucu oluşan insana ait sağlıklı spermler ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Bir, kalıtsal yapıları aynıdır demiş. Arkadaşlar mayoz, mayozda parça değişimi olduğu için mayoz birde oluşacak spermlerin de genetik yapıları yani kalıtsal yapıları aynı olmaz. Onun için biri eliyoruz. Kromozom sayıları aynıdır. Bu doğru arkadaşlar. Çünkü e, mayozda bir, e, bir ana hücreden dört tane oluşuyor değil mi? Bir tane sperm ana hücresinden dört tane sperm oluşuyor. Bu iki N'ken bu da bunlar da N oluyor. Ama genetik e, özellikleri farklı oluyor. Kromozom sayıları aynıdır. Mayoz bölünme geçirebilir. Hayır arkadaşlar, mayoz bölünme geçiremez sperm hücresi. Çünkü N kromozomlu. Sperm ana hücresi deseydi mayoz geçirirdi. Ama bize ne demiş? Sağlıklı spermler. Onun için cevabımız yalnız iki. Arkadaşlar bu testin de sonuna geldik. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.